2 saattir evinin oralardayım Avni. Açsana şu kapıyı, sana geldim. Ay delirttin beni Avni. Niye açmıyorsun telefonlarımı söyler misin? Hasta ettin beni yani. Ne de özel bir çaba mı gösteriyorsun beni gıcık etmek için, söyler misin?
Hayır canım, şekilde gördüğün gibi böyle geri çekilirsen belki beni anlarsın dedim.
Ha ondan yani. Seni o kadar güzel anladım ki. Bak ben sana tamam demeye falan gelmedim, yanlış anlama. Ha, bilakis hala bana çalışma diyorsan bu iş olmaz demeye geldim.
Ya ben bu işi anlamıyorum Zeyno. Ben bu işi anlamıyorum. Ya dünyadaki kadınların yarısı koca parası yemeyi sever. Erkekler de kadınlarına bakmayı sever.
Ben asla o kadınlardan değilim Avni. Bunu da böyle kafana sok. Senin o bahsettiğin erkekler var ya, yarısından çok karısını aldatıyor. Bir kısmı köle gibi kullanıyor. Anneciğim, ah anneciğim. Nerede ya, nerede o eski erkekler, böyle eli ekmek tutan aslan gibi erkekler nerede yani? Annelerimizin, babalarımızın zamanında kaldı herhalde.
Zeyno, bak Zeyno, sen ne zaman böyle canın yandı senin? Nerede bu kadar çalışmaya taktın anlamıyorum.
Ben hiçbir şeye takmadım Avni. Ya anlasana. Avni'cim ben güçlü bir kadın olarak kalmak istiyorum. Çalışmak istiyorum.
Allah Allah, güçlü kadın olarak çalışmak istiyormuş. Ya neresi güçlü kadın oluyor? Asgari ücretle çalışan kadının neresi güçlü?
Asgari ücretle ha? Şimdi de çok güzel. Şimdi de yani beni aşağılamaya, hor görmeye başladın öyle mi? Ya aşk olsun Avni. Bir kere benim hiç kimseye ihtiyacım yok. Anladın mı beni? Ben annemden kalan evde oturuyorum. Babamdan kalan evin kirasını alıyorum. Benim hiçbir şeye ihtiyacım yok yani. Ya bak ben böyle olmak istemiyorum Avni. Yani bak şimdi ikimiz de çok sinirliyiz belki ama bak ne istiyorum biliyor musun? Yani sen de çalış istiyorum. Yani sen de bir işe girsen, bir şeyle meşgul olsan, ne bileyim ben de hani bir yerlere gittiğimizde el alemin içinde ya kocam sayısaldan para kazandı, öyle boş boş oturuyor falan demesem de ay güzel güzel şu işi yapıyor ya da bu işi yapıyor falan desem, seninle gurur duysam. Ha ne olur Avni?
Ya demek öyle, demek öyle ha. Şimdi de sen beni hor görüyorsun. Şimdi de sen beni hor görüyorsun işte. Demek senin için yetersizim öyle mi? Bu durumum senin için yetersiz. Ha, lotodan para kazanan adam çalışmıyor.
Sen benim bütün söylediklerimi böyle anladın yani ha? Bravo. Neyse, madem iş buraya geldi yani madem kafamızdaki soru işaretlerini konuşuyoruz, bir şeyleri halledemiyoruz. Ben senin kafandaki kadın değilim Avni, ben o kadın değilim.
Yani?
Yani. Hoşça kal Avni.
Yani böyle sinir etti beni Efecan. Kalbimi kırdı. Bir puanlarını toplamak yüzünden benimle oynamaya gelmedi.
Ama o çok zor bir oyun. 300.000 puan yaptı. Rekor kırmasına az kalmıştı.
O zaman sen de git arkadaşınla oyna. Ama bana gelip de hadi bizi sihirle gezdir derseniz bir daha asla sizinle sihirli yerler gezmem.
Yok canım, ben seni daha yeni tanıdım. Bana seninle gezmek eğlenceli geliyor. Mesela niye beni buraya getirdin? Nereye gideceğiz?
Devlerin yanında cüce, cücelerin yanında dev olacağımız masallar diyarına. Ama dur. Annem şimdi ben kontrol çıkar ondan sonra. Aa Zeynep teyze.
Ah canım benim. Annen evde mi?
Evet evde iyi misiniz?
İyiyim, iyiyim, iyiyim canım.
Kim bu kadın?
Efecan'ın babasının sözlüsü.
Al bakalım, afiyet olsun.
Teşekkürler.
Zeytindir.
Abim haber ver.
Tamam. Aa Zeyno Hanım.
Ne hanımı canım Firuzeciğim, bırak şimdi hanımı filan. Zeyno de. Ya benim aslında acilen kafeye dönmem lazım ama vallahi dilim damağım kurudu yani. Sinirden titriyorum.
Aa.
Bir bardak su içeyim de öyle gideyim bari.
Aa, ne demek, lafım olur? Girin içeri, hemen veriyorum bir bardak suyunuzu.
Tamam tamam canım.
Ah, ne yapıyorsunuz? Uslu uslu oynuyorsunuz değil mi Zeytin, he?
Evet anne, sırt pırt aynı şeyi söylüyorsun. Bıktık yani.
Jordan, sakın bahçeden bir yere ayrılmayın, olur mu oğlum?
Peki Firuze teyze.
Sen de misafir olduğuna dua et. O gittikten sonra bu zırt pırtın hesabını vereceksin bana.
Hadi kopyalanıyoruz ve gidiyoruz.
Cezası yok mu?
Sen bana bırak. Olmuyor.
Gülme, sinirim bozuluyor.
Buyur Zeyno.
Ay, sağ ol.
Hayır, insan sormaya da çekiniyor. Ne oldu, niye günün bu saatinde buradasın diye.
Boş ver şimdi. Yani Avni'ye söyleyecek iki çift lafım vardı. Onları da söyledim. Şimdi gidiyorum artık. Eski hayatıma, kafeye dönüyorum.
Eski hayatıma?
Ya sözü attım ben Firuze. Bitti yani her şey.
Ama neden? Biz böyle uzaktan bakıyorduk, ne güzel anlaşıyor görünüyordunuz.
Ya sadece öyle anlaşmakla olmuyor ki. Tamam yani aramızda bir çekim oldu, böyle bir elektrik oldu yani ama ya mantığımız uyuşmuyor. Ya bu yaşımda bana çalışmayacaksın diyor Firuze ya. Ben ne yapacağım? Yani gencecik halimde gidip Avni'nin evinde mi oturacağım emekliler gibi? Olur mu öyle şey? Ha kendisi çalışmıyor, bana niye karışıyor yani? Olmaz ki böyle. Yani ya beni böyle olduğum gibi kabul edecek ya da elveda. Bitti yani her şey. Ay, titriyorum hala.
Yine de bir düşünseydin ya, öyle kolay mı? Hemen böyle atmak falan değil mi?
Vallahi düşündüm ben. Her şeyi düşündüm yani. Neyse canım hadi su için. Teşekkür ederim. Ben 2 saat diye çıktım kafeden biliyor musun? Saat kaç oldu? Akşam oluyor yani. Daha trafiği var, bilmem nesi var yani.
Tamam, yine de bir düşün derim ben.
Ay düşündüm zaten. Yani düşünüyorum, düşünüyorum ama bir çıkar yolu yok hayatım. Zararın neresinden dönse kar yani. Yok. Bitti, bitti yani. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Ay çantamı nereye koydum ben? Canım her şey için teşekkür ederim. Senin de kafanı şişirdim.
Yok canım, olur mu öyle şey?
Hadi görüşürüz.
Ama düşün yani Zeyno, bir daha düşün.
Tamam, tamam. Hadi çocuklar bay bay.
Sen ne yapıyorsun öyle ellerini acayip acayip?
Hiç anne.
Acıkırsanız seslenin olur mu?
Of niye olmuyor? Ben cezalı değilim ki.
Ben nereden bileyim, peri miyim?
Çünkü biz buradayız hayatım.
Baban, ben ve Periliçe.
Ay affedersiniz.
Kimle konuşuyorsun?
Babamla, Periliçe'yle ve Perihan'la.
Buradalar mı?
Evet, buradalar.
Arkadaşına sihirli oyunları unutturup onu evine gönderiyoruz.
Bir daha hiçbir faniye peri olduğunu söylemek yok. Tamam mı?
Yoksa bizim güvenimizi kazanana kadar gökyüzünü ve masallar diyarını göremez.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Faruk Bey, toplantıya başlıyor muyuz artık?
Sadık Bey ruhen aramıza dönerse evet başlayacağız.
Çok özür dilerim Faruk Bey. Ya ailevi bir sorunum vardı, o yüzden kafam allak bullak, karma karışık.
Benim de özel hayatım yüzünden kafam karışık ama işime karıştırmıyorum, öyle değil mi? Dolunay Hanım'la bugün bütün hukukumuzu sona erdirdik. İş hayatımızda da, özel hayatımızda da. Şirkette onun pozisyonuna geçirecek birisinin arayışı içerisindeyim. Sezonun en hareketli zamanında holdingin başı eksik kaldı. Ben bu sektöre yeni girdim. Ama sizler daha eski, daha tecrübelisiniz. O yüzden sizden öneriler bekliyorum.
Evet, çok iyi anlıyorum. Yani diyorsunuz ki özel hayatımdaki herhangi biri artık bu şirkette yer almayacak. Böyle anladım. Ama merak etmeyin, biz bu şirkete yaraşacak güzel bir liste çıkartacağız size.
Benim de öğrenmem gereken buymuş demek ki. Özel hayatımla iş hayatımı karıştırmamak.
Haddimi aşmak istemem ama ben sizin namınıza sevindim biliyor musunuz? Yani kalsaydı Dolunay Hanım bu sektör için şüphesiz başarı vaat ediyordu ama sizin ilişkinizdeki gelgitler bence başarısızlık getirecekti.
Şüphesiz. Neyse o defteri kapattık, artık önümüze bakacağız. Sıvayın kolları, getirin adayları.
Tamam, pazartesi bu işi halledeceğiz.
Sizi dinleyelim bir de Sadık Bey. Sizin ailevi probleminiz nedir? Arada bir patron-çalışan ilişkisini bir kenara bırakmamız gerekiyor. Eğer biz bir takımsak iyi günü de kötü günü de paylaşabilmeliyiz. Öyle değil mi?
Evet. Teşekkür ederim Faruk Bey. Çok naziksiniz. Yani bizim problemimiz oğlumuzla ilgili. Hani üniversite çağında ya, artık yalnız yaşamak istiyor. Kendine bir ev tutuyor. Derdimiz bu. Yani bazı şartlar olursa tamam dedim. Evet demek zorunda kaldım. O da o şartları sağladı ve gitti.
Buna mı üzülüyorsunuz?
Faruk Bey, yani doğur, geliştir, büyüt, sonra da çekip gitsin. Yani doğduğu günden beri gözümüzün önünde olan oğlumuz, canımız. Yani ne kadar kızsam da kıyamadığım evladımız gidiyor. Yani biz onsuz ne yapacağız Faruk Bey? O acaba bizsiz tek başına yaşayabilecek mi? Bu yani.
Sadık Bey, Sadık dostum. Hayat tek kişilik bir şeydir ve tek başına öğrenilir. Hayat, üstün başın çıplakken, karda, yağmurda, soğukta, şemsiyesiz, saçaksız kaldığında sana bir şey öğretir. Ben nasıl Faruk oldum, sen nasıl Sadık oldun? Ona da izin ver. Başarırsa ne âlâ, başaramazsa da bırak denedim desin. Ve tekrar denemeye cesareti olana kadar tek görevin ona destek olmak. Avni arıyor. Komutanım.
Ne haber Faruk?
Faruk bugün parlamıyor.
O zaman bu akşam bizim eve gel de parlatalım Faruk. Benim de tadım tuzum yok. Zeyno sözü attı.
Ben kader birliği diye buna derim. Tamam geliyorum, akşam sendeyim. Dost kötü zamanda belli olur işte. Avni saf, farklı ama eşsiz bir dost biliyor musunuz?
Buyurun, afiyet olsun.
Zeyno abla, iyi misin?
Ay. İyiyim canım, iyiyim. Biraz sinirlerim bozuk Cem, o kadar yani. Arada böyle çıkıp bahçede hava alıyorum, ağlıyorum, rahatlıyorum. Sonra giriyorum tekrar. İyiyim.
Ya bir şeyler ister misin? Getireyim mi bir şeyler?
Yok istemem canım, sağ ol. Baksana makyajım aktı mı ha?
Yok, yok akmamış.
İyi tamam. Aa, bak illa bir şey yapmak istiyorsan sen annen için bir şeyler yap. Kadıncağız perişan oldu Cem.
Gidip konuşayım ben.
Cem, tuttun mu oğlum evi?
Tuttum. Üzüldün mü?
Yani böyle bir şey denemeye cesaret etmene, o evi tutmak için kafede çalışmana, para kazanmana, o parayı biriktirmene, hayallerinin peşinden koşmana çok büyük saygı duyuyorum. Ama bir yandan da evden sesinin, kardeşlerinle kavgalarının, bize diklenmelerinin, hele ki sofradan tabağının eksilecek olmasına gerçekten hazır değilim.
Ama benim yeteri kadar büyüyüp büyümediğimi öğrenmem için bunu denemem lazım.
Evet. Bu akşam bizimlesin değil mi?
Evet, tabii ki. Yani babama evimi anlatmak ve bana bu şansı gönülden verdiğini duymak istiyorum. Neyse, ben gidip çalışayım. Yani sen de Zeyno abla da iyi değilsiniz. Birinin kafayı çekip çevirmesi gerekiyor.
Gel.
Ay olacak şey değil. Kızıma bak, damadıma bak, torunuma bak. Rezil rüsva bir ev tutuyor ve bundan benim haberim yok.
Nasıl haberin olsun? Kızının haline baksana. Sana söylemeyi düşünecek morali kalmamış ki.
Derhal oraya gidiyorum ve bu akşam orada bu meseleye dahil olacağım.
Aman sen burnunu sokma Dudu, ortalığı karıştırırsın sonra.
Ben anneanneyim. Üstelik de periyim. İstediğim her şeyi yapabilirim. İstersem sihirle kümesi saraya çevirebilirim. Ayrıca sen çok fazla konuşma. Hadi odana.
Aman hadi odama, hoppa.
Eğer gene sihirle işleri karıştıracaksan hiçbir yere gidemezsin Dudu.
Ay Perihan, gene mi beni izliyordun?
Ne izlemesi canım? Terasından bakıyordum sadece müsait misin diye. Merak etme, ben de her şeyi biliyorum, olanları gördüm.
Olacak şey mi bu Perihan? Ha? Söylesene. Betüş de bir peri. Önce onun düşünmesi lazım. İnsan oğlunu öyle bir evde oturtur mu?
Kuralları biliyor, saygı duyuyor. Söyler misin bana, eğer sihirle Cem'e konforlu, ideal bir ev yaratsa, Cem neyi nasıl yapacağını nasıl öğrenecek?
Annelik mi bu şimdi? Ah o Betüş'ün kulaklarını çekeceğim. Bir anne olarak duvar gibi karşısına dikilip o evde oturamazsın oğlum demesi gerekir.
Nereden biliyorsun içinden bunun geçmediğini? Ya Nereden biliyorsun sihirlerini kullanmakta özgür olsa oğluna saraylar yaratmayacağını? Unutma Dudu, senin kocan, torunların, damadın birer fani. Onların hayat planlarında her şeyi deneyerek öğrenmek var. Onlar acılarla olgunlaşırlar, büyürler. Onları sevgi hayata bağlar. Hiçbir şeye karışmayacaksın, o kadar.
Aa, istediğin cezayı ver. Torunumu o evde ben Dudu'ysam oturtmam.
O zaman her türlü sihir girişimin ancak bir dakika sürer. Zamanı geri alırız, sihiri iptal ederiz, sen de kala kalırsın. Hadi bakalım.
Ben beyaz bakışım. Bunda artık.
Hoş geldin baba.
Hoş geldin baba.
Hoş geldin Sadık enişte.
Hoş geldiniz Sadık Bey.
Anne ben bahçeye çıkayım mı?
Cem'den haber var mı?
Evi tutmuş.
Annemle beraber geliyorlar.
Herhalde eşyalarını toplayıp veda edecek.
Misafir kabul ediyor musunuz?
Etmez olur muyuz? Tam gününde geldiniz Dudu Hanım teyze.
Evet anneciğim, tam gününde geldiniz. Şöyle oturun, buyurun.
Hoş geldin anneanne.
Hoş bulduk canım.
Hoş geldin anneanneciğim.
Canım.
Mütevazı bir ev.
Öyle. Ya kimse parayı buldu da değişti demesin diye böyle yaptım işte.
Var mı eski arkadaşlardan? Hala görüştüğün yani.
Aslında bir elin parmağından bile az arkadaşım ama olur ya bir gün gelirlerse bu eve aman herif parayı bulmuş, evi değiştirmiş, kendini değiştirmiş demesinler işte.
Vallahi bravo Avni ya. Bazen seni kızdırmak için hani takılıyorum ya, saf diyorum falan. Sen hepimizden akıllı çıktın. Benim mesela hiç, hiç yok eskiden beri görüştüğüm arkadaşım. Yani eski arkadaşlardan hala görüştüğüm hiç kalmadı. Güç ve para o mesafeyi koydu yani.
İşte ama istesen o mesafeyi koydurmaz.
Yani ama ben senin gibi param var, nasıl olsa zenginim falan diye evde oturamam ki.
Öyle ya. Sen gecelerin, kadınların, eğlence hayatının adamısın.
İşte o yüzden de en uzun ilişkim Dolunay'ınki kadar.
Ya dönmez mi gene?
Hı. Hayatta dönmez. Öyle kadınları çok iyi bilirim, çok gururludur. Bu tiplerle çok beraber oldum ben. Yalvaracaksın. Ne istiyorsa kabul edeceksin. O da bana gelmez.
Desene yalnızlıktan öleceğiz biz. Yalnızlıkların adamıyız. O zaman yalnızlığımıza içelim.
Öyle bir kontrata yokum ama ben. Hayatta tesadüflere inanırım. Bak mesela senin sözlün. Senin sözlüğün seni hayatta terk etmez. Kadınları senden daha iyi tanıyorum Avni, kabul et. Senin sözlün ona sevgi verdiğin zaman kolay bir kadın. Üstüne gitme. O seni terk etmez, aldatmaz, el üstünde tutar. Bırak çalışsın. Kendini iyi hisseden kadın mutlu eden kadındır.
Öyle mi dersin?
Evet, ben sana söylüyorum bak. Git kendini affettir.
Tamam. Sen de Dolunay'ı affettir kendini.
O başka, o kendine aşık kadın kategorisine giriyor. Bak o kadınlar başardıkça kendi değerlerini arttırırlar. Ve yükseldikçe sen az gelirsin, daha iyi birisini buldu mu gidiverir. Ben mesela niye nişanlıkla yetiniyorum? Hiç aile kurmak istemiyor muyum? Evlenmek istemiyor muyum? İstiyorum tabii ki. Ama neydi senin kuzenin adı?
Hakkı.
Yok, kız olan.
Ha Zelal.
Hah, Zelal gibi olacak benim evleneceğim kız mesela. Saf, temiz, iyi eğitim almış. Böyle nasıl oturacağını kalkacağını bilen. Anladın mı? Küçük de küçük, büyük de büyük.
Vay be Zelal ha. Ya nereden aklına geldi Zelal ya? Yani görsen görsen iki kere falan görmüşsündür Zelal'i sen.
Sen Zelal'in benim hatıralarımda nasıl bir iz bıraktığını bilmiyorsun. Hatırlıyor musun? Bir kere askerde izindeyiz. Ailene gitmiştik. Zelal de oraya gelmişti. Ben tabii o zaman bile anlıyorum kadınlardan biliyorsun. Ve yani böyle bir yanaşayım dedim. Biraz yazayım Zelal'e ama sonra dedim ya hadi Avni komutan ayıp olur şimdi yapmayayım dedim. Sonra tanıdıkça zaten anladım ki o asılınacak kadın değil. Evlenilecek kız. Ona yani böyle doğrudan sokulamazsın. O zaman ben de gencim tabii. Evlenmek falan istemiyorum. Kaldı öyle.
Peki İstanbul'a geliyor haftaya desem?
Hadi canım.
Yani gerçekten öyle desem?
Bu büyük tesadüf desem, kaderin bir oyunu desem. Hoş geliyorsun Zelal.
Sen bana içireceksin desem? Ha?